Kayıtlara giren tutar altmış yedi bin lira. Seçil Erzan'ın gözaltına alınırken evindeki aramada bulunan para miktarı bu kadar. Kat be kat fazlasını dolandırmakla suçlanan Seçil Erzan'ın yargılandığı davanın dosyasına yeni ses ve yazışma kayıtları girdi. Dolandırılan futbolcular o kayıtlarda başlarına gelenlerden dolayı bankayı sorumlu tutuyor.
Milyonlarca lira para topladı, yakalandığındaysa adresinde sadece altmış yedi bin lira bulundu. Fon dolandırıcılığının baş aktörü olan Seçil Erzan'ın mesajlaşma trafiğiyle ilgili bilirkişi raporu da dosyaya girdi.
Acil yaptı. Rica ediyorum. Onların senetlerine ilgili lütfen hiçbir şey yapma. Hemen onları iade eder. Lütfen et. Hiçbir şey yok çünkü.
Seçil Erzan soruşturmasında her gün yeni bir detay ortaya çıkıyor. Balya balya dolarları teslim aldığı güvenlik kameralarına yansıyan Erzan'ın gözaltına alındığı on Nisan günü adresinde polis arama yapmıştı. O aramada görevli dört polis memuru ve iki tane de şahit vardı. Bir süre sonra Erzan'ın avukatı da geldi. Televizyon ünitesinin rafında bulunan altmış yedi bin lira paraya el koyulduğu kayıtlara geçti. Öte yandan Seçil Erzan'ın mesaj trafiğiyle ilgili bilirkişi raporu da tamamlandı. O raporda silinen bazı kayıtlar kurtarılırken tutuklu bankacıyla Arda Turan mesajlaşmalarına dair ekran görüntüleri de yer aldı.
Seçil ne yaptın? Bana bunu nasıl yaparsın? Beni insanlara nasıl rezil edersin? Senin için gittim borçlar istedim, sözler verdim. Hiçbirini tutamıyorum. Bana bunu yapacağın ne yaptım ben? İnsanların gözünde ne hale düştüm?
O raporda Erzan'ın birçok mağduru oyaladığı ve görüşme isteklerini ertelediği görüldü. Kuzeni Tanin Yılmaz'ın Merve Yılmaz'ın eşinden para istediği kayıtlara girdi.
Zor durumdayım. Bana bugün iki yüz elli üç yüz ne varsa acil bulabilir misin? Yoksa patlayacağım yarın. Hiçbir çarem yok.
Zor durumda olduğunu sen biliyorsun ama konuşmazsan ben hiçbir şey anlayamam. Daha da kötüsü endişem artıyor.
Seçil Erzan'a para kaptıran Muslera, Selçuk İnan ve Emre Çolak'ın avukatı ise vurgundan bankayı da sorumlu tuttu. Erzan'ın verdiği ifadeye dikkat çekti.
Aynen kendi ifadesi şu: banka bu durumu biliyordu. Bilmese dahi bilmesi gerekiyordu. E, banka kendini kurtarmak için böyle bir yola gitmeye karar vermiş diyor. Son çıkan bir görüntüde hatta e, Asiye Öztürk isimli müdür yardımcısı da bu paraları sayıp teslim etmiş. Yani burada bu şubenin bunu bilmemesi, bankanın bunu teftiş etmemesi sebebiyle sorumluluğu çok açık.